Herkese selam PES severler. Bugün PES 2021'de yepyeni bir seriye başlıyoruz. A milli takımımız biliyorsunuz ki Dünya Kupası'na gidemedi. Biz de efsane bir kadroyla, kendim yaptığım, baştan aşağı yaptığım kendi kadromuzla, Goatlarla dolu kadromuzla Dünya Kupası'na gidiyoruz. Gerçek gruplar zaten bu şekilde. Ben gerçek gruplara göre ayarladım. Kendimizi de orada İran'ın yerine koydum. İlk maçımız İngiltere ile olacak. Bakın buradan da görebilirsiniz kimler var kimler yok, durdurup bakarsınız. Efsane isimler var. Gerçekten hepsi birbirinden yetenekli, hepsi birbirinden Goat isimler. Ve onlarla bakalım Dünya Kupası'nda nereye kadar gidebileceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Oyun planımız bu şekilde. Kaptanımızı da Burak Yılmaz olarak ayarladık. İşte kadromuz böyle, yedeklerimiz de yan tarafta. Müthiş bir maç bizleri bekliyor. Formalarımıza da bir bakalım. Zaten böyle düzgün, çok fazla uğraşmaya gerek yok. Stadyumda gece maçı dedik. Ve Harry Kane'in vuruşuyla karşılaşmaya İngiltere başlıyor. Haydi çocuklar, alalım bu maçı. 3 puanla başlayalım gruba. Zorluk seviyesi bu arada en iyi oyuncu. Süperstar'ın bir altı. Ben Süperstar'da hiçbir zaman oynamıyorum. Çünkü saçmalıyor yapay zeka. O yüzden en iyi oyuncuda oynuyorum. Böyle daha zevkli oluyor maçlar. O yüzden benim tarzım böyle diyelim. Şimdi Luke Shaw aldı. Sol kanattan geliyor İngiltere ama Mehmet Topal. Şimdi uzaklaştırdı Ömer Bayram sol kanatta. Ömer Bayram ortaya bıraktı Emre. Emre'den Aytaç. Aytaç gidemedi. Reece'den Sterling etkili bir isim ama Şener var karşısında. Nereye etkili oluyor? Şimdi Ömer Bayram bıraktı Emre Çolak. Emre sağ kanada bıraktı Emre Mor'a. Emre Mor aferin. Maguire'ı var ya. Salladı Emre, salladı. Klas da çekti. Şimdi Emre Çolak. Odan da bir klas çalım. Emre vurdu ama. Az farklı dışarıda Emre Çolak. Çok mükemmel vurdu. Ama az farklı dışarıya gitti top. Şimdi Coady. Maguire. Uzun top ileri sol sağ kanada. James var orada. Geriye döndü Reece. Ondan Coady pas yapıyor İngiltere. James'ten Reece. Reece bıraktı ileri Harry Kane. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi Sancho tekrar Harry Kane vurdu. Savunmamızdan sekti. Adeta duvar gibi stoperimiz. Fişek gibi beklerimizle savunmamız güven veriyor adeta. Şimdi Emre Mor. Emre döndü ortaya Emre Çolak. Boş bir alan var Emre Çolak. Araya bıraktı ama. Aytaç beklemiyordu o topu. Pres yapıyor ama faul. Kullandı serbest vuruşu ileriye doğru. Harry Kane. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Hiç sahada normal bir tane adam bulamazsınız ha. Vallahi o kadar söylüyorum. Şimdi Emre Mor'dan bir uzun top Burak'a doğru geçmedi. Yeniden Emre Mor alır mı? Alamadı. Reece. Luke Shaw. Maguire'a döndü Maguire. Ondan da ileriye Sterling. Sterling'den Luke Shaw. Maşallah İngiltere. Tiki taka oynuyor. Geriye döndüler Henderson.
Sağ kanatta Sancho, dikkat, sağ taraf boş. Şimdi Harry Kane. Döndürmeyin. Döndürmeyin ama Uğurcan. Gönderdi Uğurcan ileriye. Burak Yılmaz alabilir mi? Burak indirdi. Emre Çolak. Ondan Aytaç. Aytaç. Aytaç aldı. İyi gidiyor Aytaç. Şimdi klas bir hareket. Döndü ortaya Emre Çolak. O da döndü Emre Mor. Emre Mor aldı. Emre Mor bir klas hareket. Emre Mor ama savunmaya çarptı. Coady uzaklaştırdı. Sancho alabilecek mi? Aldı. Ama Hasan Ali öyle bir geldi ki oraya. Sancho'nun eli ayağı titredi ve topu kontrol edemedi. Şimdi Mehmet Topal. Tekrar Hasan Ali. Ondan Ömer Bayram. Ömer Bayram hocam. Tabii Ömer Bayram'ı karşılarında görünce onlar da ne yapacaklarını bilemiyorlar. Bu kadronun karşısında kimse cesaretli oynayamaz. Emre Mor topun gerisinde. Neden? Yani Ömer kullansın daha iyi. İyi bir orta bekliyorum senden Ömer Bayram. Yaptı ortayı Ömer. Arka direğe. Savunma karşıladı. Dönen top Burak. Emre Mor. Emre bir çalım Emre. Geriye bıraktı Şener. Vur bakayım ve gol! Şener! Ummadık bir isim. Ummadık bir vuruş. Hem de sol ayağıyla. Şener Özbayraklı'dan. Nefis bir gol. 1-0 öne geçiyoruz. İngilizler şokta. Şener'in kendisi bile şokta. O bile kendisinden böyle bir vuruş çıkabileceğini tahmin etmedi. İşte bakın Şener ceza alanı dışından köşeye hem de sol ayağıyla. Nefis bir gol. 1-0 öndeyiz. Turnuva çok renkli başladı. Şener'in golü. Aferin Şener. Biz bu İngiltere'yi atarız ya. İngiltere top mop oynamıyor. Ancak kendi yarı alanda pas yapıyor. Daha bizim gollerin devamı gelir. Stones. Bıraktı Reece. Ondan Sancho. Şimdi Sterling. Sterling etrafı kalabalıktı Harry Kane. Sancho. Ha, klas hareketler Sancho. Dikkat. Hasan Ali gelince geriye döndü. Hasan Ali'den nefis bir hareket. Şimdi Emre Mor. Bıraktı Burak Yılmaz. Ama iyi kontrol. Hocam. Sert oynuyor ya. İlk yarı sonucu 1-0 öndeyiz. Şener'in golüyle. İngiltere bizden birazcık daha iyi oynuyor ama tabii işte böyle bireysel yetenekli oyunculardan kurulu bir kadro olunca neyin ne olacağı asla belli olmaz. Burak Yılmaz. Döndü sağ kanada Emre Mor. Ondan tek top Emre Çolak. Emre. Maguire aldı karşısına, çekti topu geriye. Aldı Emre Mor. Vurur mu Emre Mor? Emre Mor! Ah be! Emre Mor! Lan nereden gitti o top be? Çok da güzel vurdu Emre. İşte bakın sol ayağına alışı, kaleye bakışı, vuruşu nefis ama biraz daha dönmesi lazım.
Ters kanada bir top. Şener müthiş müdahale. Emre Mor'un önüne gelir mi? Gelir mi? Gelmedi. Şimdi Anderson. Maguire. Tek top ama yine orada Şener var. Şener'den Burak Yılmaz. Attı Emre Mor'un önüne, çok iyi top bu. Yürü Emre. Gir içeri. Aldı Ömer Bayram. Ömer! Ulan Ömer nereye vurdun, Allah seni bildiği gibi yapmasın Ömer ya. Emre Mor. Tekrar Şener oynadı. Şener. İyi pas Emre Çolak. Klas döndü. Şimdi Aytaç. Ondan da sola Ömer Bayram. Ömer sakiniz. Aytaç. İyi paslaştık orada Hasan Ali. Tekrar Ömer Bayram. Ömer Bayram'dan Hasan Ali. Hasan Ali'den Aytaç. Aytaç'tan nefis top Ömer Bayram. Ondan indirdi Hasan Ali. Örüyoruz dantel gibi oraları ama o son pas olmadı. Koadi. Basın orada. Basın, hata gelir orada. Henderson bak iyi sıkıştırdık. iyi sıkıştırdık. Aferin. Ömer Bayram. Vur onu Ömer. Ömer. Ya Ömer ama yeter artık ya. Vallahi yeter ya. Ya arkadaş bu kadar da müsaitini daha nerede bulacaksın? Vursana şuna düzgünce ya. Şimdi sağ kanada James. James önünü bir an boşalttık. Semih geldi hemen James. Geriye döndü Reis. Semih orada müthiş müdahale. Şimdi Kenan Karaman. Kenan bıraktı Burak Yılmaz'ın önüne doğru ama Stones orada. Burak alır mı, alamadı. Aslında Kenan Karaman'ın pasları iyidir ama neden böyle oldu anlamadım. Şimdi Luke Shaw aldı sol kanatta. Arda kapattı önünü. Nefis bir depar Arda'dan. 20'lik bir delikanlı gibi geldi oraya. Şimdi Şener. Tek top Emre. Tekrar Arda. Orada olmadı. Reis. Aytaç'tan nefis müdahale. Aytaç bıraktı Kenan Karaman. Attı araya Burak Yılmaz'ın önüne. Burak Yılmaz karşı karşıya. At bunu Burak Yılmaz. Burak attı, 2 oldu. İngiltere yıkılıyor. Burak Yılmaz'ın golüyle İngiltere yıkıldı. İşte Kenan Karaman. Nefis pas. Burak Yılmaz kaç kişiyi taktı peşine. Attı golü Burak. 2-0 oldu 2. İşte Kenan. Bakın şu ayak içinin klaslığına. Ve Burak Yılmaz. İngiltere şoklar yaşıyor bu maçta. Maguire, Emre Mor girdi araya. Yürü Emre. Gir içeri Emre. Gir içeri. Ver şimdi Emre. At bunu Burak. At bunu Burak. At bunu Burak. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz İngilizlere neler yapıyorsun Burak Yılmaz? Kendine gel artık. 3-0. Milli takım İngiltere karşısında coşuyor. Emre Mor nasıl geldin sen oraya? Bu nasıl bir hız? İşte Burak kontrolü, vuruşu birinci sınıf üst düzey. Şimdi James aldı. Sancho. Sancho geriye Reis. İngiltere hala şokun etkisinden çıkamadı. Mings'ten önce Şener var ya. Şener bugün Alexander Arnold gibi sağ bekleri falan cebinden çıkardı Şener. Burak'tan nefis pas, Mehmet Topal yürü. Yürü Mehmet ama ah be geçmedi.
Bugün Şener'e Arnold, Dani Alves, ondan sonra Kyle Walker karışık yüklemişler Şener'e bugün. Maşallah yani. Arda aldı bu arada. Arda'yı hemen kapatıyorlar tabii. Tecrübeli isim Arda Turan hemen. Arda'ya bir önlem. Harry Kane. Şimdi Sterling. Hüseyin geldi. Şener geldi. Şener hayatının dediğin gibi maçını oynuyor. Artık edecek iltifat bulamıyorum. Şimdi Kenan Karaman. Kenan Karaman süratlendi bir an. Hızını kullandı. Geriye döndü şimdi. Mehmet Topal aldı. Vurur mu oradan? Mehmet! Ama savunma. Hemen başlattılar Sterling. Bir uzun top Harry Kane'e doğru. Semih Kaya koşuyor. Oraya Harry Kane koşuyor. Harry Kane. Harry Kane, Hüseyin kapattı önünü. Harry Kane. Dikkat, penaltı menaltı olur. Dikkat! Foden dışarıya. Son dakikalarda Foden'dan estetik bir vuruş denemesi ama dışarıya gitti. Uğurcan gönderdi ileri dakikalar. 90 artı 2 artık. Burak Yılmaz indiremedi. James. Ve maç bitti. A milli takımımız İngiltere'yi 3-0 mağlup ediyor. Ve gruba Dünya Kupası'na harika bir başlangıç yapıyor. Burak Yılmaz 2 gol ve Şener'in klas sol ayağıyla 3-0. Maçın adamı Burak Yılmaz. Helal olsun diyoruz Burak'a. Aferin. Böyle devam Burak Yılmaz. Böyle devam kral diyoruz. İşte 3 puanla lideriz. Amerika arkamızda. Onlar da kimi yenmişler? Diğer rakibimizi yenmişler. Galler'i yenmişler. Galler Türkiye. Gruplarda ikinci maçımız. İlk maçta grubun favorisi, hatta turnuvanın favorisi İngiltere'ye 3 tane attık. İngiltere'ye bunu yapan Galler'e neler yapmaz diyoruz ve işte oyuncularımız sahaya çıkıyorlar. Ve karşılaşmaya Gareth Bale'in vuruşuyla Galler başlıyor. Haydi çocuklar, bu maçı da alalım, keyfimize bakalım diyelim. Uzun bir top ileri Gareth Bale, çok dikkat etmemiz lazım. Çok önemli bir isim. Birazcık ilk başa göre rotasyon yaptık. Kadroda değişiklikler var. Maç içerisinde görürsünüz zaten. Tolga Ciğerci ilk 11'de bugün. Bakın. Bakın Tolga nasıl aldı gidiyor Tolga. Tolga Emre Mor'a bıraktı. Emre Mor Burak Yılmaz'a doğru bıraktı. Burak alabilecek mi? Alamıyor. Hemen pres yapalım çocuklar orada. Uzun topla çıktılar. Gareth Bale indirdi. Brooks. Brooks. Şimdi bir pas. Ramsey savunma arkasına sarktı. Dikkat. Dikkat. Yetiş ona Necip. Yetiş ona Semih. Aferin Semih. Geriye döndü kalecisi Altay. Uzun top Altay'dan ileriye doğru. Burak alır mı? İndirdi Burak. Çok iyi indirdi. Kenan. Kenan'dan geriye Ozan. Ozan'dan pas. Burak'a nefis. Al onu Burak, aferin. Burak Yılmaz. Şimdi çekti topu. Geriye oynadı. Kenan. Kenan kaleci. Müthiş vurdu Kenan. İşte çok yetenekliyiz. Çok yani. Aferin Emre. Alamadık. Müthiş bir şut çıkardı Kenan Karaman.
Şimdi James aldı. Şener geldi karşısına. Şener alırsın sen onu, yersin orada. Morrell, Kenan, müthiş bir pres Kenan'dan. Şimdi Burak Yılmaz aldı. Burak Yılmaz. Burak. Şimdi Emre Mor. Emre Mor anlaşamadılar Burak abisiyle. O yüzden kaptırdık. Davies gönderdi ileriye Gareth Bale'e doğru. Semih indirdi topu. Burak Yılmaz. Klas bir kontrol. Şimdi Alper Potuk. Şimdi Emre Mor. Emre'den Burak'a geçmedi. Gareth Bale. James. Davies. Bale koşuyu yaptı. Bale aldı topu şimdi Tolga karşısında tek top içeriye doğru ama İsmail'den kritik ve riskli bir müdahale ama tabii bizim Goat'larımız için böyle riskler asla yok. Onlar ne yaptıklarını çok iyi biliyorlar. Enteresan bir pas ama bu Gareth Bale'e gitti. Şimdi James, dikkat etmemiz lazım. Şener kapattı. Tamam, tehlike geçti. Bir uzun top yine ileriye doğru. Necip Uysal. Ozan Tufan'dan şimdi Kenan Karaman. Kenan aldı, önünde boş bir alan var Kenan'ın. Kenan gidiyor yine. Kenan. Klas bir hareket. Aradan nefis bıraktı. Alper dışarıya gitti. Yine az farkla. Müthiş bir şut ama direğin yanından dışarıya gidiyor. Dakikalar 41. Davies kullandı kale vuruşunu. Gareth Bale indirdi. Allen. Muriel. Bir uzun top ileriye. Gareth Bale'den önce Necip Uysal. Gareth Bale'e nefes aldırmıyor bugün. Bu arada Kenan Karaman'ı aldı. Ama Burak Yılmaz. Burak aldı topu. Yürü Burak. Atmadan gelme. Atmadan gelme. Atmadan gelme. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Sahnede yine aynı isim. Burak Yılmaz. 1-0 öne geçiyoruz. Savunmanın büyük hatası. Böyle bir santrfora, böyle bir forvete karşı bu hata yapılır mı? Affeder mi kral? Affetmez. İşte böyle bir hata. Burak Yılmaz aldı, kaleye baktı. Ve çok klas bir gol vuruşu. Kendisine yakışır bir gol vuruşu. 1-0 öne geçiyoruz ilk yarının son dakikalarında. Kralın attığı golle. Aferin Burak. Soyunma odasına 1-0 önde gidiyoruz Galler karşısında. Topa hakim olan Galler ama daha iyi oynayan biziz. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Alper, Ozan. Golü bulmamız çok iyi oldu. Güzel bir dakikada geldi gol. İşte şimdi 2'yi bulup maçı garanti altına almak lazım. Kenan bıraktı İsmail'e. İsmail'den orta içeri. Burak! Kaleci nasıl çıkardın onu? Kenan. Kontrol iyi Kenan. Araya nefis kaçtı Ozan Tufan. Gir içeri Ozan. Gir içeri. Ver pası şimdi. Ah be savunma. Bıraktı atsın çocuk. Şimdi bir uzun top ileriye doğru Ramsey. Sıkıştırdılar orada, müthiş bir müdahale. Tolga Ciğerci'den nefis top Alper Potuk. Yürü Alper. Yürü Alper. Alper. Penaltı mı?
Penaltı! Penaltı! İtirazlar var ama gayet de doğru karar. Gayet de doğru karar, penaltı işte. Alper nefis gidiyordu. Hocam dirsek vurmuş. Kırmızı bu ya. Kırmızıydı bu ama. Penaltıyı aldık. Allah. Burak'la vuralım mı? Vurmayalım mı şimdi gel de. Şimdi gel de Burak'la vuralım mı? Vurmayalım mı? İşte Burak, senin köşen burası. Sevdiğin köşe. İşte bu be. 2-0 oldu. Burak Yılmaz. Kral gollerine devam ediyor. Milli takımı taşımaya devam ediyor. Vallahi bir korkmadım değil penaltı diye ama. Yani dejavu yaşıyor. Ya hocam çok sert müdahaleymiş bu da ya Alper'e. Vallahi Alper var ya kendine gelemez uzun bir süre. Bu yediği dirsekten sonra Burak yine riskli bir penaltı atmış ama top ağlarda. Alper'i bir gösterin o dirsekle aldığı darbeyi. Bir doktorlar kontrol etsin Alper'i. Şimdi Şener. Klas bir hareket. Ortaya döndü. Kazım geriye döndü. Taylancım neden top kontrolünü yapmıyorsun? Vallahi ben böyle bir pas atmadım. Ben sadece pres yaptım. Arkadaşlar yani gerçekten bazen anlam veremiyorum. Şimdi Kenan vardır bir bildikleri diyorum. Taylan'dan nefis pas şimdi İsmail'e. İsmail klas çekti. Geriye döndü Taylan. Taylan önünü hemen kapattılar. Şimdi Kenan o da bıraktı İsmail. Sakiniz. İsmail çekti. Bir hareket daha. Neler yapıyor İsmail Köybaşı? Ha, faul almak için. Faul almak için öyle saçma bir pas verdi. Ben de diyorum ki neden verdi böyle bir pas? Meğer hakem avantajı bırakmış faul almak için orada. Free kick almak için. İşte bizim bazen aklımız ermiyor onların futbol zekasına. Şimdi serbest vuruş arkadaşlar, dikkat. Burak buradan bir hat-trick çıkar mı Burak? Hat-trick çıkar mı buradan Burak? Geliyor Burak. Vuruyor ama barajdan. Aceleye geldi biraz. Ters kanada döndü Wilson. Müthiş bir müdahale. Şimdi bir kontra atak şansı. Kenan Karaman Burak'a döndü. Burak'tan sağ kanada Kazım'a. Kazım Kazım. Ama etkili bir pas gelmedi. Arda girer mi araya? Giremedi. Şimdi dikkat. Aferin Taylan. Gör şimdi Burak'ı. Tamam Burak. Sen de sağ kanadı gör. Gördü Kazım'ı. Kazım ama kaleci. Bitir hoca artık bitir. Galler'in umudu umudu kalmadı. Bitir hoca. Necip indirdi Necip. Necip Uysal ve bitti. 2-0 kazanıyor ve gruplardan çıkmayı 2'de 2 ile garantiliyoruz. Goatlarımız harika bir oyunla grupta 2'de 2 yapıyorlar ve gruptan çıkmayı garantiliyorlar. İşte tribünler böyle kutluyor. Galler ve İngiltere 2'de 0 çektiler. Amerika ile biz 2'de 2 çektik ve gruptan çıkmak için kapışıyoruz. Yani müthiş.
Bir sonraki maçımız Amerika ile, yani Birleşik Devletler'le liderlik maçına çıkacağız. Grubu lider kim bitirecek, o maça çıkacağız. O yüzden bu videodan bu kadar olsun. Efsane bir seri. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın serinin devamı için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.